Neredesin? Kim tutuyor ellerini? Neredesin? Ben bıraktığın yerdeyim bak, sevmesi ağır gelir sana benim gibi sevmesi. İstesen de sevemezsin diye bir şarkı yazdım 3 gün önce.
Ve bunu Türkiye'nin dört bir yanından.
Evet, öyle oldu. Ben şarkıyı beğenmiştim ama sadece gece 12-1 hayatta hiçbir şey paylaşmam. Post paylaşmam. İlk defa yaptım bunu. Paylaşacağım dedim ve paylaştım direkt. İnsanlar da çok sevdi. Söylemeye de başladılar. Ben de dedim ki aranızdan 5 kişi bu şarkıyı en içten, en severek ve en hissederek söyleyen 5 kişiyi bu şarkıda dedim hem dedim back vokalliğimi yapsın. Bu story'yi çekerken de dedim ki dedim klibe de dedim inşallah.
Bir de üstüne klip.
Evet dedim, klip de dedim olsun.
<laughs>
Birlikte dedim güzel bir şey yapalım. Neredesin ben bıraktığın yerdeyim bak. İnsanlarla o bağı korumak, o bağı hiç koparmamak çok önemli yani. Benim bu yaptığım işte insanları da bu işin içine dahil edip, bu işin içine çekmem, onlar da şu hissiyatı uyandırıyor. Evet, bu işi ben yapıyorum ama benim değil, kimin? Bizim. İşte hep birlikte yapalım.